İtibar görünmeyen bir zırhtır. Sessizce inşa edilir ama büyük bir gürültüyle yıkılır. Bir kez lekelendi mi onu onarmak neredeyse imkansızdır. Robert Greene'in beşinci yasası bu hassas ama hayati unsura odaklanır. İtibar. Çünkü dünyada kim olduğunuz kadar kim olarak göründüğünüz de önemlidir. İnsanlar sizin hakkınızda ne düşündüklerine göre karar verir. Bu düşünceler davranışlarınızı, fırsatlarınızı ve hatta düşmanlarınızı belirler. İtibarınız sizi tanımayanların bile nasıl davranacağını belirleyen görünmez bir kuvvettir. Ve düşmanlarınız bunu bilir. Sizi doğrudan alt edemiyorlarsa önce itibarınızı hedef alırlar. İşte bu yüzden kendinizi korumak için önce itibarınızı korumalısınız. Çünkü itibarınızı yitirirseniz arkanızdan gelen hiçbir zaferin kıymeti kalmaz. Saygı bir anda silinir, güven buhar olur ve siz olduğunuzdan çok daha zayıf görünürsünüz. Bu yasada sadece itibarın ne kadar değerli olduğunu değil, onu nasıl koruyacağınızı da öğreneceğiz. Çünkü gerçek güç, sessizce yayılan ama herkesin hissettiği bir imajdan doğar. Bölüm bir. İtibar, görünmeyen bir güçtür. İtibar fiziksel bir zırh değildir ama seni en sert saldırılardan koruyabilir. Adın senden önce odaya girer. İnsanlar senin hakkında konuşur, kararlar alır, hatta seni hiç tanımadan yargılar. Tüm bunların temelinde itibar yatar. Güçlü bir itibara sahipsen, düşmanların bile sana dikkatli yaklaşır. Çünkü bir ismi yıkmak, bir kişiyi yıkmaktan daha zor olabilir. Robert Greene'in bu yasadaki temel uyarısı şudur. İtibarın bir kere zedelendiğinde onu tamir etmek uzun ve zahmetli bir süreçtir. Çünkü insanlar negatif bilgileri olumlu olanlardan daha kolay hatırlar. Hakkınızda yayılan bir söylenti, bir iftira ya da yanlış bir izlenim itibarınızı yerle bir edebilir. İşte bu yüzden itibarınızı korumak bir öncelik değil, bir zorunluluktur. İtibar sadece başkalarının sizi nasıl gördüğü değil, sizin de kendinizi nasıl konumlandırdığınızdır. Güven verirseniz insanlar sizi ciddiye alır. Saygı uyandırırsanız alanınızı ihlal etmezler. Ama zayıf bir imajınız varsa herkes sizi test etmek ister. Unutma, güç kaslarda değil, insanların seni nasıl algıladığında gizlidir ve bu algıyı yöneten şey doğrudan itibardır. Bölüm iki. Düşmanlarınız önce isminizi hedef alır. İtibarınız düşmanlarınız için birincil hedeftir. Çünkü sizi doğrudan alt edemeyen biri önce hakkınızda konuşmaya başlar. Fısıltılarla, imalarla, şüphelerle sizi sarsar.
Savaş alanında ilk kurşun değil, ilk söz atılır. Ve o söz genellikle sizin adınıza olur. Bir iftira, bir söylenti, küçük bir şüphe. Bunlar bazen bir silah kadar güçlü olabilir. Düşmanlar doğrudan sizin gücünüzle yüzleşmek yerine çevrenizdeki insanların size olan güvenini kırarak ilerler. Çünkü bir komutan askerlerinin saygısını kaybettiğinde ordusu dağılır. Aynı şekilde bir lider, bir girişimci, bir sanatçı ya da sıradan bir birey bile itibarını yitirdiğinde çevresi çözülmeye başlar. Robert Greene'in stratejisi nettir. İlk saldırıdan önce itibar zeminini sağlamlaştır. Hakkında ne söylenirse söylensin, bu sözlerin güçlü bir duvara çarpması gerekir. Bu duvarda geçmişteki davranışların, sergilediğin tutarlılık ve yaydığın güven hissidir. Unutma, düşmanlar her zaman en yumuşak yeri hedef alır ve itibar görünmez ama en hassas noktadır. Bölüm üç. İtibar. Senden önce konuşur. Bir odaya girmeden önce bile adınız çoktan oradadır. İtibar, sizin sesiniz olmadan konuşan, eliniz olmadan uzanan bir güçtür. İnsanlar sizinle tanışmadan, yüz yüze gelmeden bile kararlarını verir. Çünkü itibarınız sizi temsil eden görünmez bir elçidir. Bu durum hem fırsat hem de tehdit içerir. Güçlü bir itibar kapıları açar, insanların dikkatini çeker, saygı uyandırır. Ama zayıf ya da lekelenmiş bir itibar, tüm bunların tersine neden olur. Kapılar kapanır, insanlar sizi hafife alır ya da tamamen görmezden gelir. Robert Greene bu durumu net bir biçimde ifade eder. İnsanlar size değil, hakkınızda duyduklarına tepki verir. Dolayısıyla ne söylediğinizden çok kim olduğunuz sanıldığı önem kazanır. Algı gerçeğin önüne geçer. Ve bu algıyı yöneten şey itibarınızdır. Eğer oyunun kurallarını bilmek istiyorsan, önce bu görünmez konuşmayı öğrenmelisin. Çünkü çoğu zaman insanlar sizinle ilgili fikirlerini sizin davranışlarınıza değil, hakkınızda oluşmuş genel algıya göre oluşturur. Unutma, sen daha söz almadan itibarın herkese ne diyeceğini çoktan fısıldamıştır. Bölüm dört. Küçük lekeler. Büyümeden temizlenmeli. İtibar bir kumaş gibidir. Küçük bir leke ilk başta önemsenmeyebilir. Ancak zamanla yayılır, derine işler ve sonunda tüm dokuyu bozar. İtibarınızla ilgili en ufak bir söylenti, bir iftira ya da yanlış anlaşılma bile müdahale edilmezse büyür. Bu nedenle lekeler henüz küçükken dikkatle ve hızla temizlenmelidir. Robert Greene'in stratejisinde itibarınızla ilgili olan her söylentiye karşı aşırı tepki vermek önerilmez. Ancak tamamen görmezden gelmek de büyük bir hatadır. Usta oyuncu ne zaman susması gerektiğini bilir ama aynı zamanda ne zaman müdahale etmesi gerektiğini de, bir leke yayıldıkça yalnızca sizi değil, sizinle bağlantılı olan herkesi etkiler. İş arkadaşlarınız, dostlarınız, destekçileriniz bile bu lekenin gölgesine girebilir.
Bu nedenle erken müdahale yalnızca sizin değil, çevrenizin de güvenliğini sağlar. Unutma, sessiz kalmak bazen güçlü bir taktiktir. Ama itibarın söz konusu olduğunda stratejik bir açıklama her şeyi kurtarabilir. Küçük lekeler büyümeden yok edilmelidir. Yoksa en sağlam kumaş bile çürür. Bölüm beş. İtibar, güvenin kaynağıdır. İnsanların size güvenip güvenmeyeceğini belirleyen şey sadece ne söylediğiniz ya da nasıl davrandığınız değildir. Büyük ölçüde itibarınızdır. İtibar, görünmeyen bir referans mektubudur. Sizi tanımayan biri bile sizinle ilgili duyduğu saygı ya da şüpheye göre karar verir. Güven, bir ilişkideki en temel para birimidir. Ve bu para biriminin değeri doğrudan itibarınızla ölçülür. Güçlü bir itibar sizi daha güvenilir, daha öngörülebilir ve daha değerli kılar. İnsanlar sizinle iş yaparken, sizi dinlerken ya da size sır verirken önce itibarı düşünür. Robert Greene'in bu yasa çerçevesindeki mesajı nettir. Güven kazanmak için dürüst olmak yetmez. Algıyı da yönetmek gerekir. Çünkü güven sadece hak edilmez. Aynı zamanda inşa edilir. Ve bu inşa süreci sessiz ama tutarlı bir şekilde sürdürülmelidir. İtibarınızı korumak sadece kendinizi korumak değil, aynı zamanda başkalarının sizinle ilgili beklentilerini de sabit tutmaktır. Güveni bir kez kaybederseniz, onu geri kazanmak yalnızca zaman değil, yoğun çaba da gerektirir. Unutma, güven tek kelimeyle kazanılmaz ama tek kelimeyle kaybedilebilir. Ve o kelimeyi insanların zihnine yerleştiren şey doğrudan itibardır. Bölüm altı. İtibarını sen tanımlamazsan başkası tanımlar. Hayatta boşluk diye bir şey yoktur. Eğer sen kendi imajını tanımlamazsan, başkaları senin adına bunu yapar. Bu tanım çoğu zaman gerçeklerle değil, algılarla şekillenir. Robert Greene'in vurguladığı gibi, güçsüz insanlar kendilerini tanımlayamazlar, tanımlanan olurlar. Güçlü olanlar ise kendi anlatılarını kurar, yönlendirir ve kontrol eder. İtibar bir anlatıdır. Ve o anlatı ya senin kontrolündedir ya da başkalarının. Eğer çevrendeki insanların kafasında kim olduğunla ilgili bir boşluk varsa, bu boşluk dedikodularla, varsayımlarla ve bazen de kasıtlı yalanlarla dolar. Bu yüzden sessiz kalmak her zaman stratejik değildir. Bazen strateji, önce kendini anlatmak, seni anlatan hikayeyi senin yazmandır. İtibarına dair söylem senden çıkmalı. Bu bir gurur meselesi değil, bir kontrol meselesidir. Kimliğini sen belirlemezsen, başkalarının hikayelerine mahkum olursun. Bu hikayeler kimi zaman seni küçük gösterir, kimi zaman seni tehlikeli. Unutma, güçlü bir imaj, başkalarının ellerinde oyuncak olmaz. Onu sen inşa edersin, sen yönetirsin ve bu kontrol, iktidarın en sessiz ama en sağlam temelidir. Bölüm yedi. Yüksek itibar, saldırmazlık alanı yaratır.
Yüksek bir itibar sadece saygı değil, aynı zamanda bir tür dokunulmazlık da getirir. İnsanlar güçlü bir isme saldırmadan önce iki kez düşünür. Çünkü böyle birine saldırmak geri tepme riskini doğurur. Robert Greene'in stratejilerinde bu detay net biçimde yer alır. Yüksek itibarlı biri çevresinde görünmez bir koruma alanı oluşturur. Bu alan yalnızca düşmanları caydırmakla kalmaz, aynı zamanda dostların sadakatini de pekiştirir. Çünkü insanlar güçlü isimlerin etrafında olmak ister. Bu güç fiziksel değil, tamamen algısaldır. Ama etkisi son derece gerçektir. İtibarınız ne kadar yüksekse saldırıya uğrama ihtimaliniz o kadar azalır. Ayrıca itibarınız güçlü olduğunda sizi yıkmak isteyenler bu savaşı göze alamaz. Çünkü kaybederlerse yalnızca siz değil, sizin itibarınız da onları ezecektir. Yani düşmanlarınız için sizinle uğraşmak stratejik olarak riskli hale gelir. Unutma, en güçlü savunma bazen en görünmeyenidir ve yüksek itibar sizi koruyan görünmez bir kalkan gibidir. Saldırı ihtimalini azaltır, caydırıcı etki yaratır ve sizi en beklenmedik anlarda bile güvende tutar. Bölüm sekiz. İtibarınızı sürekli besleyin ve güncelleyin. İtibar bir kez elde edildiğinde kendi kendine devam etmez. Tıpkı bir bahçe gibi düzenli ilgi ister. Sulanmazsa kurur, budanmazsa yabani otlar sarar. Aynı şekilde insanlar da sizin hakkınızdaki algıyı günceller. Ve eğer siz bu süreci yönetmezseniz, başkalarının bakış açısı zamanla sizi olduğunuzdan farklı göstermeye başlar. Robert Greene'in vurguladığı gibi başarılı insanlar itibarlarını sadece kurmaz, onu sürekli besler. Bu, sürekli gösteriş yapmak anlamına gelmez. Aksine, sessiz ama tutarlı bir şekilde güven tazelemek, yeni başarılarla, doğru tavırlarla, kararlı duruşlarla bu itibarı desteklemek demektir. Zamanla değişen dünya, insanlara dair algıları da değiştirir. Dün iyi görülen bir davranış, bugün şüphe uyandırabilir. Bu yüzden sadece bir kez iyi görünmek değil, her zaman güven veren, istikrarlı ve sağlam bir izlenim sunmak gerekir. Unutma, İtibar bir defa kazanılan değil, her gün yeniden inşa edilen bir değerdir. Ve bu değeri canlı tutan şey, senin tutarlılığın, kararlılığın ve kendine olan saygındır. İtibar, gücün en sessiz ama en etkili halidir. Onu görmezsin ama etkisini her yerde hissedersin. Sana kalkan olur, kapıları açar, düşmanları uzak tutar. Bu yüzden onu korumak sadece stratejik bir seçim değil, varlığını sürdürmenin temelidir.
Unutma, adın senden daha uzun yaşar. Ve arkanızda ne bıraktığınız, kim olduğunuz kadar nasıl hatırlandığınıza bağlıdır. İtibarınla oynayan biri seni yıkmak istemiyor olabilir, seni silmek istiyordur. Buna asla izin verme. Güç, bilgide başlar ama itibarda kalıcı olur. Ve kimse itibarı güçlü birini kolay kolay hedef alamaz. Robert Greene'in öğrettiği gibi, güç görünmez bir zırhla birleştiğinde gerçek anlamda dokunulmaz olursun. İtibarını koru. Çünkü bu dünyada geride bırakacağın en değerli şey iyi bir isimdir.